Herkese merhaba arkadaşlar, ben ben Dersi birlikte Minecraft Survival Games'in yepyeni bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim.
Absolutely essential that you make your new job really fucking heavy.
Arkadaşlar hemen videonun başında söyleyeyim, bugün yanımda hiç kimse yok ve e, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bildiğiniz gibi her like yorumunuz kanal için çok önemli bir destek oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi hemen başlayalım. Bugün bir konumuz yok arkadaşlar, böyle havadan sudan e, derslerim hakkında falan konuşacağız. Kanalın gidişatı falan filan. Ee, umarım eğlenceli bir video olur, sıkılmazsınız ve serverda lag var anladığım kadarıyla ve burada bir acımasız team üyesi var. Ee, selam olsun onlara, hemen zırhlarımızı giyelim arkadaşlar. Zaten çok fazla bir zırh almış sayılmam. Burada da bir eleman var, bizi öldürmeye geliyor belli ki. Hemen böyle vura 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 e, gebertelim onu. Ee, maalesef önce gel vur, bak aynı şey, bak aynı taktik, önce gel vur sonra şey yap. Eğil abi team demiştim. Öyle bir şey yok. Bak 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 bak. Burada da bir çakal var. Ee, arkadaşlar ben önce e, videonun başında sormuştum e, Acımasız Team'den kimse var mı diye. E, bu arkadaş <laughs> küfretmişti. Hemen gel abi. G R K on sekiz, gerek on sekiz, e, ge-, gerekmeyen yirmi işte. Bu arada gerçekten serverda aşırı bir derecede bir lag var. Gördüğünüz gibi map bile e, zar zor. Evet, helal olsun Acımasız Team. Ee, bu kimmiş bir dakika. Ömer Oyun T V. Evet, kimmiş bu? Bakayım. Yazmış mı bir şeyler? Yazmamış. Bilmiyorum, tanımıyorum. Bir şey de yazmadı. Ee, neyse. O kadar önemli değil arkadaşlar. Ee, tekrardan diyorum, video beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ha, diğer abi tanıyormuş. Ee, kalp. Böyle yatalım. Ee, ve saldırmaya devam edelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben pek e, defansif olmayı seven biri değilim. Ee, arkadaşlar öncelikle sizlere bir küçük bir sorum olacak. Ee, siz yani izleyicilerim Minecraft'tan başka hiçbir video izlemiyor musunuz ya? Ben onu gerçekten çok merak ettim. Hani e, Clash, Clash Royale e, adlı bir oyunun videosunu çektim ama hiçbiriniz izlemediniz arkadaşlar. Gerçekten hani artık e, ne, hani sadece Minecraft mı çekeyim onu anlamadım ki. E, Minecraft'ta hani bir sınırı var Minecraft'ın, çünkü seri yapabileceğim başka hani şey kalmadı. Bakın Modlu Survival serimiz var. Server maceraları serimiz var. Bakın bu server maceraları e, mobilde her her kanalda olan bir şey değil arkadaşlar. Ma- server maceraları e, hatırlarsan hatırlar mısınız? Yani bayağı eskiden beni takip edenler tanır arkadaşlar. E, ta ki ben Epic P V P kanalındayken bu seriye başlamıştım. E, zaten bilenler bilir. E, o zaman biz hani gerçekten ben e, şu ana kadar e, Pocket Edition üzerinde gerçekten sayısız server açtım. E, açmaya da devam ediyorum arkadaşlar.
Ama e, şimdi şöyle bir olay var. Sadece Minecraft'la gerçekten bu kanal bir yere kadar gelişebilir. Başka video çekmek, yani başka bir oyunun serilerini çekmek istiyorum ama e, hani izlemiyorsunuz arkadaşlar. İzlemediğiniz için de hani e, nasıl diyeyim, moralim e, moral sıfır yani, sıfır sıfır sıfır. Lanet olsun ya gerçekten arkadaşlar. Ne bileyim hani sadece mi Minecraft çekeyim, yani başka oyun istiyorsunuz da ben mi bilmiyorum, anlamıyorum ki, hani beni bilgilendirin arkadaşlar. Çünkü hani ben zaten sizlere video çekme zorunluluğum var. Ama siz e, izlemeniz için arkadaşlar size hani e, teşvik etmem lazım. Yani sevdiğiniz şeyleri yapmam lazım. Mesela ben gelir burada ne bileyim hiç adını bilmediğiniz bir oyun çekersem tabii ki de izlemezsiniz. Hani dediğim gibi arkadaşlar bana yardımcı olun. Gerçekten sizler sayesinde ben e, buralara geldim ve ben sizler e, sizleri dinlemek zorundayım. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Mesela e, bir seri istemezseniz söyleyin bunu. Mesela abi, mesela diyorum arkadaşlar, bakın altını çizerek diyorum. Mesela abi biz e, ne bileyim Server Maceraları serisini istemiyoruz. Böyle dediğiniz zaman zaten çoğunluk oldu mu ben zaten o video, o seriyi direkt bitiririm arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Ee, nasıl diyeyim, abo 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 lag var. Bir dakika, üstte şey geldi. Acımaz Team'den geldi. Kundurdum denen bir e, eleman öldü mü? Ölmedi. Biz de arkasından atlayalım böyle güzelce. Hayır, bizim elemanı elleme. Bizim eleman. Oğlum o benden değil. Vur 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 vur. Heh, tamam, öldürdük. Sakın e, vurmayın birbirinize. Vallahi işte dediğim gibi arkadaşlar, e, yani sizin söyledikleriniz çerçevesinde ben e, ilerleyeceğim. Siz istemediğiniz şeyleri ben çekmeyeceğim. Bu kadar basit yani, YouTuber'lık budur. Sadece izleyicilerinin izleyeceği şeyleri çekmendir YouTuber'lık. Yani biz de tam YouTuber olmadık aslında, daha çok var. Aldıya yok ya, ne gerek var. Daha altın kılıcımız var, o beş dakikadır altın kılıçla oynuyoruz. Neyse arkadaşlar şey de söyleyeyim. E, ders durumu demiştim. Ders durumumdan da bahsedeyim. Bildiğiniz gibi yoğun bir sınav haftasından e, çıktım arkadaşlar sonunda, yani gerçekten böyle artık e, nasıl diyeyim, gerçekten hani artık ölecek gibi hissettim ya. O neydi öyle be? Vallahi o nasıl sınavlardır be. Ama e, çoğunluk olarak e, iyi aldım arkadaşlar. E, vallahi gerçekten lise hayatım boyunca e, ilk sınavlardan ilk kez bu kadar yüksek alıyordum. Allah bozmasın, Allah ikide de yani ikinci sınavlarda da e, yardım etsin inşallah diyeyim. Sizler de aşağı bir amin dersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. E, şöyle bir şey de var arkadaşlar. E, Nasıl diyeyim, e, benim okuldaki devamsızlık, özürsüz devamsızlık e, dokuz buçuk günü güne ulaştı arkadaşlar. Ben daha önceden zaten e, bayağı bir bizim elemanlar burada, ortadaki elemanı tanımıyoruz. E, işte bundan önce bayağı bir e, okula gitmemezlik yaptım, böyle nasıl diyeyim kaç gün, ama bayağı vallahi böyle öyle böyle değil, bayağı bayağı. O büyük ihtimal kaçacak, kaçmadı, helal olsun. Helal olsun be. Ama şimdi kaçacak ama. E, o kadar da değil, helal olsun helal olsun dedik ama o kadar da değil. İşte dediğim gibi dokuz buçuk gün açtı arkadaşlar devamsızlığım. E, oho. Evet, öldürdü, helal olsun. Bakın arkadaşlar, volt yüklenmediği için geçemiyorum. Gerçekten e, benden kaynaklı bir sorun değil. Kaç kişi kalmışız? beş kişi kalmışız. Güzel, e, on yedi dakika oldu. Güzel güzel güzel. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar dokuz buçuk günü geçti ve artık devamsızlık hakkım kalmadı. Bildiğiniz gibi lisede maalesef ki öyle bir eğitim sistemi var ki lisede on gün devamsızlık yaparsan on gün toplam özürsüz olarak e, bildiğiniz gibi sınıfta kalıyorsun. E, ben de <coughs> hasta olduğum halde arkadaşlar okula gitmek zorundayım. Siz de hepiniz çok iyi bir şekilde biliyorsunuz ki ben e, kaç yani gerçekten bir haftaya yakındır e, böyle hayvan gibi hastayım, yani öyle böyle değil. Ee, bunu normalde çabuk atlatırım ben. Hani gerçekten ben uzun süredir baya hani yıllardır e, doktora gitmedim yani. E, doktora gitmedim derken yani fazla hasta olmadım mesela, kışın olsun yazın olsun fazla hastalanmadım ben. Ama e, Urfa'nın havası öyle bir çarptı ki gerçekten e, hani oldum, hani olmadığım zamanlar değerinde, yani nasıl diyeyim, hani bunu tanımıyorum. Bunu tanımıyorum. Bunu tanımıyorum. Abo, bunu tanımıyorum. Umutcan mıdır nedir onu tanımıyorum. Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar buna kadar gidiyor. Böyle az siktir. Canım yok. Allahu Ekber. O da Umutcan da büyük bir hata yaptı. Bu nasıl bir arena lan? Böyle e, taktik yapmam lazım. Şu Umutcan'ı keseyim. Evet. Ee, şöyle bizim eleman da var burada. Şöyle. Evet, öldüm maalesef. Ee, ama videoyu atacağım çünkü acımasız team'den beri beni öldürdüğü için videoyu atacağım arkadaşlar. Ee, videoya e, kalp atın diyeyim. E, kalpleri alayım, sonra konuşmamı bitireyim. İşte dediğim gibi e, hasta oldum. Olmadığım zamanların iki katı oldum. E, <coughs> bunu atlatmam için de gerçekten dinlenmem lazımdı ama e, okuldan e, devamsızlık alamadığım için biraz zor geçiyor. Bunun için videolar aksıyor. E, işte dediğim gibi arkadaşlar. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atmayı, size abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve bay bay.